Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda süt reçeli yapacağız. Şu an yeni uyandım sayılır. Yarım saat falan oldu. Yüzümden de gözümden de anlayabilirsiniz. Günlerdir canım süt reçeli istiyor. Kahvaltı da yapmadım. Geç uyandım. Saat şu an 1.30-2 falan herhalde. Onu birlikte yapalım istedim. Sonrasında ben çay koyarım, kahvaltı yaparım. Zaten belki Aleyna gelebilir ya da saat 6'ya doğru gelir, belli olmaz. Şöyle iki tane kavanoz getirdim. Şöyle bu küçük böyle iki kavanoz. Bunlara bölerim diye düşündüm. O zaman yapmaya başlarım. Ben şimdi önce bir tarifi açayım. Bilgisayarı getirdim. Arkada bilgisayar var. Ondan bakarak yapacağım. Tamam. Evet, başlıyoruz. Şöyle bir su bardağı toz şeker. Benim bardağım ıslakmış maalesef. O yüzden bunun içine boşa gitmesin. 1 litre süt. Sütün birazını ona katacağım ki karıştırayım bardakta. Bunu karıştırıp dökeceğim. Bunu kaynatacağız. Şimdi ocağa alacağım. Kolay bir tarif. Herkes yapabilir yani. Şunu da karıştıralım, dökelim. Evet. Ocağın altını açıyoruz. Kaynayana kadar karıştırıyoruz. Evet. Bu kaynaya dursun. Sonrasında biraz bir silme kabartma tozu katacağız. Bunu ben daha önceki tariflerimde kullandım. O yüzden böyle yarım var her zaman. Kabartma tozunu da katıp sürekli karıştıracağız. Kıvamı değişecek, böyle kahverengileşecek. Sonrasında da kavanozlara böleceğiz. Köpürmeye başladı, normal mi ki? Kıvamı biraz koyulaşmaya başladı bile. Evet, biraz kaynamaya başladı. Kabartma tozumuzu katıyoruz. Bir silme tatlı kaşığı. Aman çay kaşığı. Çok da silme olmadı ama. Evet, kavanozlarımı yıkadım. Şimdi zaten temizlerdi. Şöyle kurulayacağım peçeteyle içlerini, ıslak kalmasın.
Zaten o da kaynamaya başladı. Yeter. Kaynadı, böyle köpük köpük olmaya başladı üzeri. Nasıl köpük böyle? Bayağı iyi oldu. Ay yandım. Rengi değişsin. Dibi tutmayacak şekilde karıştıracağız. Bayağı kıvamı yoğunlaştı. Köpürmesini de göstereyim. Şöyle bayağı köpürcüklendi. Üstü. Sonra zaten bundan sonra rengi değişecek. Aşırı bir köpüklenme oldu. Altını sürekli kısıp kısıp açıyorum. Benimkinin kıvamı o renk olmadı. Ama bayağı yoğunlaştı. Bak böyle altını açınca köpürcükler bir anda yükseliyor. Kabartma tozu attığım için büyük ihtimalle. Sonra geri altını kısmak durumunda kalıyorum yani. Neyse, yapacak olanlar bunu göze alsınlar. Evet, şimdi boşaltacağız reçelimizi. Benimki niye koyulaşmamış ya? Bu su gibi oldu. Allah Allah. Ay beğenmedim ya. Olmadı. Ben bunu tekrar süt kıvamında olduğu için dökeceğim yani. Şuradan bir bez alalım. Tekrar kaynatacağım. Benimki olmadı. Her tarifte olmak zorunda değil, değil mi?
Evet, süt reçelimiz olamadı bir türlü. Tekrar kaynamaya bıraktım. Kaynadı. Rengi böyle daha kahverengiye döndü. Şimdi soğumaya bıraktım. Soğusun. Sonra şey yapacağız. Ne onun adı? Ne diye adını unuttum. Ha, kavanozlara böleceğiz. <clears throat> Evet, rengi böyle kahverengi oldu. Birazdan böldüğüm zaman görürsünüz. Bu sefer kıvamı daha iyi oldu. Neyse, ne yapalım. Bu sefer oldu aynen. Şimdi bunu buzdolabına koyacağız. Soğuyacak. Hatta şöyle dökeceğim. 2 kavanoz oldu 1 litreden. Şöyle göstereyim. Rengi de bu renk oldu. Şimdi dolaba koyacağım. Tamamdır. Evet, yaptım, dolaba koydum, buzdolabına, aşağı kısmına koydum. 4 saat falan dinlenecek. Sonrasında zaten olur. O zaman da tadına bakarız. Şu an benim biraz işlerim var. Yukarının dolaplarını sileceğim. Şu dolap kısmını, tavanı sileceğim. Tavan çok kötü. İşte onlarla uğraşacağım. Sonrasında Aliş gelir. Beraber tadına bakarız o zaman. Evet, yaptığım süt reçeli tarifi olmadı. Aa, dibi tutmuş bunun da. Pirinç koydum. Sütlaç yapacağım. Sütlaça çevirdim bunu. Pirincin de dibi tutmuş. Bugün o süt illa da olmayacağım diyor yani. Ama sütlaç yaptığım tadı güzel olacak. Denemeyin süt reçelini. Aleyna da şuraya su koydu. Başı ağrıyormuş. Bu yapacak. Bayağı dibi tutmuş bunun ya. Ama şunu tut da ben bir karıştırayım. Pirinci ben normalde suyla ıslatıyorum. Islatma değil, hatta kaynatıyorum böyle. Pirinç şişiyor. Sonrasında üzerine o yaptığım şeyi katacağım. Şerbeti. Zaten şekeri falan aynı sütlaçın birebir. Ben de Aleyna söyledi hatta sütlaç yapıver bunu çevir diye. Evet, şöyle göstereyim. Şu an telefonum şarjı az olduğu için flash açamıyorum. Şu şekilde oldu. Pirinçler bayağı suyunu çekti. Şimdi de yaptığımız o süt reçelini, olmayan süt reçelini katacağım. Soğuktan katıyorum. Bir kavanoz daha var. Tadı olsaydı bence güzel olabilirdi.
Tamamdır. Ay, elim yapış yapış oldu. İnşallah güzel olur tadı, bakalım. Kaynaması durdu ama. Evet, Aleyna yapıyor. <laughs>
<laughs> Ya sen de beni harcıyorsun ya.
Harcamıyorum. Güzel ev hali. Dershaneden geldi. Bunu böyle yapıyoruz. Bayağı köpürmüş. Önceki videomda da görmüştünüz zaten, köpürmüştüm. Bu arada kargom yola çıkmış.
Ne kargosu? Ha. Ben sana attığımı gördüm.
Şuraları aldım ya. Gördüm. Şuralar bizim böyle kışın biz buraları yakmadığımız için aşırı rutubetlenmiş. Ben bunun internette videosunu izledim. Buraları daha silmedim. Geleceği gün sileceğim. Buralar böyle kazıyıp neydi bunun adı? Pas çıkarıcı varmış. Onunla üzerinde beyaz boyayla boyayacağım. Onu boyadığımda çekerim. Bugün kargom yola çıkmış. Onu söylemek istedim yani. Evet, biz tadına baktık. Olmamış. Pirinçler aşırı dirim. Şöyle süt katacağız. Sütü kaynatayım, katayım. Yeter. Kıvamı da şöyle. Şerbet aman şey diyorum. Neydi onun adı?
Pirinç.
Süt reçeli. Ha, süt reçeli olamadığı için böyle kıvamı koyu aşırı. Şöyle bardak şeyde kaşıkta kalandan görebilirsiniz. Evet, sütü boşalttım. Şu şekilde oldu. Kaynadı süt. Altı açık. Kıvamının yoğunluğu azalmış oldu. Evet. Bitti. Tarçın katacağım şimdi üstlerine. Alişler arkada elma yiyor. Elma mı armut mu?
Ayva.
Ay bilemedik, neyse. İnşallah tadı güzel olur. Süt reçelinin son hali.
Benimki çok olsun.
Sen hangisi?
Şu olsun.
Şu mu?
Şu şu. Çok ya. Ona iyice bir dakika.
Dur şuna biraz daha katalım. Ay bu ne oldu böyle?
<laughs>
Allah Allah. Tamam, bence güzel oldu.